Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Radyo Hayat'ın muhterem ve kıymetli dinleyenleri. Bugünkü programımızda Secde Suresinin yedinci ayeti olan Nestaizu billah ahsene külle şeyin halaga. Sadakallahul azim. Yani Rabbimiz buyuruyor ki yarattığı her şeyi güzel yaptı. Allahu Teala yarattığı her şeyi güzel yaptı buyuruyor Secde Suresi yedinci ayet-i kerimede. Evet, bu ayet-i kerimeden anlıyoruz ki Rabbimiz yarattığı her şeyi en güzel olarak yapıyor, en güzel olarak yaratıyor. Halbuki işte şu an içinde yaşadığımız ortamda da malum Soma'da bir maden faciası yaşandı ve üç yüz bir vatandaşımız orada inşallah şehit oldular. Bütün memleket insanı olarak ciğerlerimiz yandı, buna üzüldük. Gayet feci bir şekilde can verdiler. Ya da işte bunun gibi deprem oluyor, belki binlerce insan yine çok feci bir şekilde can veriyor. Ya da daha başka bir tabii afet oluyor, mesela bir tsunami oluyor, bir sel baskını oluyor ya da bir yangın oluyor. Aynı anda onlarca, belki yüzlerce, belki binlerce insanlar o anda gayet üzücü ve feci bir şekilde can veriyorlar. E dolayısıyla bunların hepsini yaratan Rabbimiz, şu kainatta ne oluyorsa, ne fiil, ne icraat oluyorsa bunların hepsini yaratan şüphesiz ki Rabbimiz. Evet, biraz evvel okuduğumuz ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki, Ahsene külle şeyin halaga. Yani Allah yarattığı her şeyi en güzel yapandır. En güzel kılandır. O zaman hemen insanların akıllarına, belki nefislerine şöyle bir sual haklı olarak belki geliyor. Ya bu gibi feci hadiselerin, depremler, zelzeleler, yangınlar, seller, bu gibi tabii afetlerde ne gibi bir hayır var? Bunların neresi güzel? Ya da hoşumuza gitmeyen ölümler, hastalıklar, kazalar, sakatlanmalar ya da işte kazalar, aklımıza ne gibi hoşumuza gitmeyen hadiseler geliyorsa ya da bize şer gibi gözüken, bize son derece dehşet verici, vahşi bir şekilde gözüken, feci olan ne gibi hadiseler varsa, bunların neresi güzel, bunların neresi hayırlı?
Evet, şüphesiz ki bunları yaratan Allah, ayet-i kerime gereğince Allah yarattığını en güzel yapandır. İşte Bediüzzaman Hazretleri Sözler isimli meşhur eserinin on sekizinci sözünde bu ayet-i kerimeyi bizlere izah ediyor. Ve bu ve bunun gibi pek çok imanları sarsan, insanların akıllarını şüphelere sevk eden sorulara gayet ikna edici, gayet mükemmel izahlar ve cevaplar veriyor. İnşallah biz de o bahsi sizlerle paylaşarak bu sorulara bir cevap vermeye çalışacağız inşallah. Evet, Rabbimiz Secde Suresi yedinci ayette ahsene külle şeyin halaga, yani Allah yarattığı her şeyi, yarattığı her şeyi güzel yapmıştır buyuruyor. Evet, bu ayet-i kerimenin bir sırrını izah edeceğiz. Şöyle ki, her şeyde, hatta en çirkin görünen şeylerde hakiki bir hüsün ciheti vardır. Evet, her şeyde, istisnasız her şeyde, hatta bizim en çirkin olarak gördüğümüz, en dehşetli, en feci, en kötü olarak gördüğümüz şeylerde dahi, işte şu an içinde yaşadığımız bu maden faciası gibi, muhakkak her şeyde hakiki bir güzellik tarafı vardır. Bu ayet-i kerime çünkü böyle buyuruyor. Evet, kainattaki her şey, her hadise ya bizzat güzeldir, ona hüsnü bizzat denilir. Evet, şu kainattaki her şey ya bizzat güzeldir, mesela çiçekler gibi, bahar gibi, yıldızlar gibi, denizler gibi. Yani bir şey ya direkt güzeldir, zaten bakan herkes ona güzel gözüyle bakar. Onlara hüsnü bizzat denilir. Onlarda çirkinlik yok. Veya neticeleri cihetiyle güzeldir. Evet, burası işte çok mühim muhterem dinleyenler. Her şey, Rabbimizin yarattığı her şey ya direkt güzeldir, direkt zatı itibariyle güzeldir, çiçekler gibi, bahar gibi dedik, hayvanlar gibi, güzel tabiat manzaraları gibi. Bunlara hüsnü bizzat denilir zaten. Onlar zaten direkt güzel. Veya işte tabii afetler gibi, böyle toplu ölümler gibi ya da ölümün kendisi gibi ya da şeytanların yaratılması gibi, şeytanlar gibi ya da bir takım şerler gibi, fenalıklar, kazalar, belalar, musibetler, hastalıklar gibi. Bu gibi şeyler ise zatı itibariyle güzel olmasalar da bunların da neticeleri güzel. Bunların da neticelerinde pek çok güzellikler var. İşte bunlara da İslamiyet'te hüsnü bil gayır denilir. Yani bunların zatı güzel değilse de neticeleri güzel, sonuçları güzel. Evet, bir kısım hadiseler vardır ki görünüşte gayet çirkindir ve gayet karışıktır.
Fakat o görünüşteki perdenin altında gayet parlak güzellikler ve de intizamlar vardır. Evet, bazı hadiseler vardır ki son derece çirkin, son derece şer ve son derece karışık gözükür. Fakat bu görünürdeki bir perdedir. Bu görünürdeki perdenin alt kısmında, arkasında gayet parlak güzellikler ve çok intizamlar, düzenler vardır. Mesela bunlara örnek verirsek. Mesela bahar mevsiminde, bahar mevsiminde fırtınalı yağmur, çamurlu toprak perdesinin altında nihayetsiz güzel çiçek ve muntazam bitkilerin tebessümleri saklanmıştır. Evet, bahar aylarının girmesiyle beraber, özellikle yağmurların şiddetlenmesiyle beraber, o fırtınalı olarak yağan yağmurun ve gayet çamurlu olan o top, toprak perdesinin altında bir bakıyoruz ki bunlar çok hoşumuza gitmiyor, değil mi? Yani fırtınalı bir şekilde yağan yağmur, her taraf toz, toprak ve çamur olmuş, bu görüntü çok hoşumuza gitmiyor. Ama baharda yağan bu yağmur ve fırtınanın arkasında o nihayetsiz güzel çiçeklerin ve o güzel bitkilerin bize tebessüm eden o açılışları vardır. Demek ki o fırtınalar, o yağmurlar, o çamurlar oluşmasaydı, o bahar mevsiminin gelmesiyle beraber hemen onun arkasından gelen o çiçeklerin ve bitkilerin o güzel manzaraları oluşmayacaktı. Demek ki bu nedir? Baharda yağan o yağmur, fırtınalı o yağmurun e, hükmü nedir? Neticesi itibariyle çok güzeldir. Dolayısıyla hüsnü bil gayırdır bunlar. Ve güz mevsiminin, evet sonbaharın o haşin tahribatı. Evet, o baharın ve yazın o güzelliklerinin arkasından sonbaharın gelmesiyle beraber havanın soğumaya başlaması, yağmurların yağmaya başlaması, serin serin o rüzgarların kuvvetlice esmeye başlaması, yaprakların sararması, solması, artık adeta tabiat manzarasının o yeşil ve yeşilin tonlarından yavaş yavaş sarıya ve sarının tonlarına doğru dönmesi ve yavaş yavaş yerini kışa doğru bırakması çok da hoşumuza gitmiyor. Yani o serin ve sertçe esen o sonbahar ya- rüzgarı ve sonbahar yağmurları ve o haşin tahribat, evet çok nefsimizin hoşuna gitmeyen manzaralar. İnsanları hüzne, eleme sevk eden e, görüntüler. İşte o hazin, o ayrılık perdeleri arkasında. Adeta sonbahar insana ayrılığı hissettirir, ayrılıkları hatırlatır. O güzel, sevimli, şirin manzaralardan, o güzel anlardan veda etmeyi, ayrılmayı insana hissettirir. Dolayısıyla o sonbaharın bize hissettirdiği o ayrılık, o hazin ayrılık perdeleri arkasında bakıyoruz ki Cenab-ı Hakk'ın o celal tecellilerinin mazharı olan o kış hadiselerinin baskısından ve azabından muhafaza etmek için nazdar çiçeklerin dostları olan nazenin hayvancıkların o hayat vazifesinden terhis etmekle beraber o kış perdesi altında nazenin taze güzel bahara yer ihsar etmektir. Evet, baharın gelmesiyle, yazın gelmesiyle beraber belki bir milyon farklı bitki ve hayvan türü yeniden ihya ediliyor ve her tarafı şenlendiriyor. İşte şu an baharın en güzel günlerini yaşıyoruz. Her tarafta çiçekler açıyor, ağaçlar açıyor. Her tarafta kuşlar, çiçekler, böcekler, o bahar her tarafı şenlendiriyor. İşte o sonbaharın gelmesiyle beraber ve sonbaharın arkasından gelen o şiddetli kışın, o soğuğu, o karı, o yağmuru, o dondurucu soğuklarında o nazik olan, o son derece zayıf olan böcek gibi, sinek gibi küçük mahlukat o kışın tahribatından kurtulmak için sonbaharda adeta Cenab-ı Hak onları kurtarıyor ve onları tabiri caizse istirahata alıyor. Ve arkasından, kışın arkasından gelecek o bahara yer hazırlamak için, toprağın tavını bulması için ve o baharın ve yazın güzelliklerinin arz-ı endam edebilmesi için işte o kışın ve sonbaharın o haşin tahribatı gerekiyor. O yağmurların yağması, o rüzgarların esmesi, o vücudu gayet nazik olan böceklerin, sineklerin ve pek çok mahlukatın o kışın soğuğu bastırmadan tedavülden kaldırılması Cenab-ı Hakk'ın evet cemalinin ve celalinin bir gereğidir. Ve kışın ve sonbaharın o tahribatının bir sonraki gelecek bahara yer hazırlamak, zemin hazırlamak için olması da yine işin ayrı bir hikmet boyutudur. Demek ki o sonbaharın o hazin fırtınaları, yağmurları, o serin rüzgarları görünüşte hoş değil belki ama yine neticeleri itibariyle, sonuçları itibariyle pek çok hayırları, güzellikleri bünyesinde barındırıyor. Ve yine fırtına, deprem veya verem gibi, veba gibi bazı hadiselerin perdeleri altında gizlenen pek çok manevi çiçeklerin inkişafı vardır. Evet, şu an işte Soma'da olan o maden faciasında o zehirlenerek ölen vatandaşlarımız gibi, böyle toplu ölümlerin yaşandığı deprem gibi ya da bulaşıcı hastalık afetleri gibi veya sel baskınları gibi veya yangınlar gibi böyle feci ölümlerin yaşandığı bu hadiselerin arkasında evet bakıyoruz ki pek çok gizlenen manevi çiçekler vardır. Evet, manevi çiçekler vardır. Adeta tohumlar nasıl gelişir, büyür, fidan olur, ağaç olur, daha sonra meyve vermeye başlarsa aynen tohumlar gibi Neşv-ü nemasız kalan birçok kabiliyetler, kabiliyet çekirdekleri işte görünüşte olan o çirkin hadiseler yüzünden sümbüllenip güzelleşir. Sanki bütün bu feci hadiseler, bu hastalıklar, belalar, musibetler, depremler, bu toplu ölümler, adeta bunların her birisi adeta manevi bir yağmur gibidir. Nasıl yağmur yağdığı zaman çekirdekler, tohumlar yavaş yavaş fidan olmaya, arkasından ağaç olmaya ve pek çok güzel meyveler vermeye başlıyorsa, işte bu gibi üzücü tabii afetler, hastalıklar, belalar, toplu ölümler, feci ölümlerde adeta bizim üzerimize yağan manevi bir yağmur gibidir. Bu manevi yağmur da bizdeki manevi kabiliyetlerin, çekirdeklerin açılmasına vesile olmaktadır. Evet, bu şekilde işte Cenab-ı Hak bizlere dünyanın fani yüzünü göstererek gözümüzü, nazarımızı, fikrimizi ahirete çeviriyor. Evet, dünyanın bu fani yüzünün en belirgin bir şekilde gözüktüğü bu gibi tabi afetler, bu gibi feci ölümler, musibetler ve belalar ve hastalıklar, evet bir anda dünya fanidir diye dilimizle çok kolay söylediğimiz ama çok da idrakında olmadığımız bu hakikati güneş gibi önümüze koyuyor ve bir anda nazarımızı, dikkatimizi ahirete çeviriyor. Evet, ölüp giden bu insanlar yok olup gitmediler. Ölüp giden, can veren bu insanlar hiç olup, yok olup, kaybolup gitmediler. Cenab-ı Hakk'ın ebedi bir memleketi var. Cenab-ı Hakk'ın ebedi bir mülkü var, bir ahiret alemi var. Allah bu dünyada çalıştırır, orada ücret verir. Evet, o kaybolup gidenler hiç olup gitmediler. Bu dünyanın fani, sıkıntılı, meşakkatli, belalı, musibetli, boğucu, derdi maişet içerisinde insanları perişan eden bu hayatından kurtuldular. Onlar artık ücretlerinin mükafatını almaya ahiret alemine gidiyorlar. Onlar hizmetlerinin ücretini, mükafatını almaya Cenab-ı Hakk'ın baki alemine göçtüler. Çünkü Allah burada çalıştırır, orada ücret verir. Çünkü ölüm hiçlik değildir. Ölüm yokluk değildir. Ölüm her şeyin sona ermesi, bitmesi değildir. Belki bu sıkıntılı dünya aleminden nurlu, ferah, sürurlu, geniş, nurani ahiret alemine geçmek demektir. Dolayısıyla bu gibi belalarda, musibetlerde, tabi afetlerde vefat eden insanlar, evet onlar müminse zaten şehit oluyorlar.
Arkada kalan, arkada kalan malları ve mülkleri ise zekat ve sadaka hükmüne geçiyor. Vefat edenler eğer çocuksa zaten sorgusuz sualsiz direkt cennete geçiyor. Geride kalan insanlara da muazzam bir ibret dersi veriliyor. Evet, bu dünyanın fani olduğu mükemmel bir şekilde bütün insanlara ders veriliyor. İşte Cenab-ı Hakk'ın bu ve bunun gibi daha pek çok hikmetlerinden dolayıdır ki, evet bu gibi hadiseler, evet ciğerlerimizi dağlar, evet gözlerimizi yaşlarla, e, adeta kan boşanan yaşlarla ağlatır ama bunların neticeleri hayırlıdır. Hiçbir emeği, hiçbir hakkı zayi etmeyen Allah, şüphesiz ki böyle mazlumen ölen insanları da ahirette ebediyen memnun edecektir ve onların arkasında bıraktığı gözü yaşlı dostlarına, akrabalarına, sevdiklerine de pek çok teselli nurlarını yine iman sayesinde ihsan edecektir. Muhterem dinleyenler, kısa bir aradan sonra inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz.